Bastırırsan abla.
Sağ olsunlar, var olsunlar ilgilenenler için. Bu
15. 15.
Lojmanlar da dahil olmak üzere. Tamam.
Müdürüm, şurada öğrencimiz boya yapıyor.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Ya Rabbi, devletimize.
Allah devlete millete zeval vermesin.
Milletimize, askerimize. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Burada bizim kadrolar.
Berbat durumdaydı. Bayağı bir yıkık dökük bir durumdaydı. Ama çok sağ olsun, Milli Eğitim Müdürü el attığı için çok teşekkür ediyorum ona. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok harabeydi. Kullanılmayacak hale geldiydi. Bir de çok dökük vardı. Kadınlarımızın bazı istekleri var tabii ki. Burada mesela el işi yapmayı düşünüyorlar. Yani daha bir güzel olmayı düşünüyorlar. Ondan söyleyeyim, işleteceğiz, devam edeceğiz. Yani burayı batal etmeyeceğiz.
Boyalarımızı yaptık, fayanslarımızı yaptık. Okulu çok güzel bir hale getirdik.
Eski yani kötü bir okuldan yepyeni bir hale getirdik.
Tamir takımının parçası olmaktan mutluyum. Tamir takımı bir yerde bozulmuş bir şey varsa onu yapıyor. Bir duvarın sıvası döküldüyse sıvasını yeniliyor. Boyası eskidiyse ya da kötü olduysa onu yeniden boya badana yapıyor.
Aynen sil baştan sanki binayı yeni yapıyormuş gibi olduk. Çünkü bazı kısımlar taş duvar. Eski yapı olduğu için taşların arasındaki derzler boşalmıştı. Taşlarda oynama vardı. Bayağı bir hem güçlendirme hem onarım hem bakım gibi böyle bir şey ortaya çıktı.
Yaklaşan eğitim öğretim dönemine hazırlıklar had safhada. Ancak burada bizim için manevi bir başka haz var. Çünkü bu kadar uzak mesafede vatandaşın, milletimizin talebi doğrultusunda İnşaat Emlak Birimimizin ve Endüstri Meslek Lisemizin gayretleriyle işte harabe haldeki bir ilkokul binamızın çocuklarımızın eğitim öğretim göreceği bir dersliğe, bir binaya, dersten sonra vatandaşımızın, milletimizin işte eğitim görebileceği bir köy yaşam merkezine dönüştürmenin keyfini yaşıyoruz. Efendim Amasya'mızın güzide bir takımı bu. Böyle gönlü güzel, kendi güzel bir ekip. Ekibin güzel bir lideri var. Onlar Amasya'da nerede bir tamir edilecek yer görürlerse bazen müftülüğe ait bir camiye, bazen Sağlık Bakanlığı'na, Sağlık İl Müdürlüğü'ne ait bir işte 112 acil bölümü, bazen bir okulumuz. Onlara hedef göstermek yetiyor. Onlar gidiyorlar. Özveriyle, gayretle, elbette devletimizin imkanlarını da kullanarak onarıyorlar, tamir ediyorlar, hazır ediyorlar.